İstanbul'da iki yaşında bir çocuk karın ağrısı şikayetiyle hastaneye götürüldü. Yapılan tetkikler sonrasındaysa ailenin iddiasına göre doktorlar tarafından herhangi bir bulguya rastlanmadı denilerek taburcu edildi. Rahatsızlık devam edince aile aynı hastaneye tekrar gitti ancak yine sonuç alamadılar. Çocuğun rahatsızlığının nedeni ancak gittikleri ikinci hastanede belli oldu. Çocuk bir pil ve üç mıknatıs yutmuştu.
Bir burada toplamda dört parça görünüyor ve buna gaz diyorlar. Bu parçaları nasıl göremezler?
Üç parça mıknatıs, bir parça pil fark edilmedi. on gün boyunca bağırsaklarını eritti. iki yaşındaki Mete hayatını kaybetme riskiyle karşı karşıya kaldı.
Enfeksiyon yayılmış bir şekilde karnına. Sürekli müdahale altındayız. Ne olacağımız belli değil. Tekrardan bir ameliyata da girebiliriz. Benim çocuğum şu an iki yaşında. Neyle mücadele ediyor?
İddiaların adresi İstanbul Gazi Osman Paşa. Selen ve Kürşat Macit çifti iki yaşındaki çocukları Mete'yi karın ağrısı şikayetiyle bir devlet hastanesine götürdü. İddiaya göre doktorlar filmler çekilmesine rağmen herhangi bir bulguya rastlamayıp Mete'yi taburcu etti.
Ancak Mete'nin ağrıları evde dinmedi. Ağrıları dinmediği gibi ağzından köpükler çıkmaya başladı. Büyük korku yaşayan ailesi hastaneye geri götürdü. Doktorlar bu kez de apandisit teşhisi koydu.
Benden kan aldılar, gaz sıkışması. Kan aldılar, bağırsak enfeksiyonu. Kan aldılar, işte e, yok apandis patlayacak.
Dediler ki bizde çocuk cerrahisi yok.
Bunun üzerine aile oğullarını Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne götürdü. Doktor iki yaşındaki çocuğun bağırsaklarında bir pil ve üç mıknatıs olduğunu söyledi. Operasyonla cisimler çıkarıldı. Ancak Mete'nin sağlığına kavuşmasına yetmedi.
Muhtemelen oyuncaklardan dolayı düşünüyoruz. Pil asit, ol, asitten dolayı bağırsaklarını yakmış. İlk anda fark edilmiş olsaydı çocuğumuz şu anda çok az hasar görerek bu işi atlatmış olacaktı. Hatalarını kabul ettiler.
Aile hastane hakkında suç duyurusunda bulunacak.